Şimdi yiyecek verdim. Kendisi de geldi. Aç olmasına rağmen yavrularının yemesine istiyor herhalde. Kendisi bıraktı. Yemek istemiyor mu? Muhtemelen kendisi biraz daha idare edebilir. Yavrularına öncelik verdi. Bakalım ne yapacak. Biraz yemeye karar verdi herhalde. Çünkü yavrular hem normal yiyecekleri yiyorlar, bir de anneleri emmeye devam ediyorlar. O da anneyi güçsüz bırakıyor haliyle. <laughs> Korktular. Gel devam et gel. O yüzden annenin mutlaka beslenmesi lazım. Bunlara et suyu, et suyuna batırılmış ekmek, içinde yağlı peynir var. İştahla yemelerinin sebebi o. Orada bir şey yok. Bunu kafanızı sokamazsınız üç kişi o yüzden. Alayım bunu, kafam karışmasın. Tamam mı, iyi mi, doydun mu?
E, tabii bu yiyecekler e, şey değil. E, et istiyorlar her zaman. O ıslak mama falan ona deli oluyorlar bunlar. Bunlar tabii ikinci planda oluyor. Yeme faslı bitti, temizlenme faslı başladı. Ne oldu şimdi? Hmm, oynamaya başladılar. Anne bu oyunlara çok fazla katılmaz normalde. Arada böyle bir şeylik yapıyor. Herhalde yavrusunu çağırma sesiydi o. Ha, emmek istiyorlar. Anne istemiyor. Ayağıyla itikledi. Onları cezalandırmış oldu. Yavrularını mı çağırıyor yoksa erkek kedileri mi çağırıyor anlamadım. Evet, sanırım yavrularını çağırmış. Çünkü onların emmesine izin veriyor şu an.
Ben korkutmayayım da. Hı. Bana alışkınlar ama bu seslerden ne olur ne olmaz tedirgin oluyorlar. Çünkü yemek yediler. Şimdi <clears throat> anneyi emmeye çalışıyorlar. Bir türlü şeyi bulamadılar. İkisi de aynı yere gitti. Biri boşta kaldı. Evet. Güzel. Şimdilik bunları <clears throat> kendi hallerine bırakabiliriz. Hadi afiyet olsun.